Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün açılım yapacağız. Sadece mor taşları açmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz yeni grup geldi. Yeni grup hero'ları geldi. Bu grupta bütün hero'larda duruş değeri diye bir özellik var. Bu e, savaşırken H P'lerin altında stamina diyelim. Bazı diğer oyun oynayan arkadaşlar bilir. Staminası bitince işte hiçbir skill vesaire atamıyor. Yani bu grubun hero'ları arenaya çok girer mi girmez mi bilmiyorum ama yeni dot eklendi biliyorsunuz. İç kanama. Kendi grubunda her türlü lazım olacak buradaki bazı hero'lar. Bir de belki haftalık boss'a girer. Arenaya gireceğini çok düşünmüyorum şu an için buradaki hero'larının. Ben az çok inceledim. Onun dışında biliyorsunuz yeni set eklendi. Şu set mükemmel bir set. Yani dot hero'larına gider, doğrudan Melcho gibi hero'lara gider. Çok güzel bir set. Kırmızı taşa eklenmesi de ayrı bir güzel olmuş. Bu biraz çöp bana göre. Yeni aura eklendi. Yeni grubu da şöyle göstereyim. Dirayet İttifakı diye. Şimdilik bu beş euro var. Bu beş euro için açılım yapacağız. Hemen yeni gelen şeyleri göstereyim. Herhangi birini de gösterelim. Aura'ya girelim. on iki geldi biliyorsunuz. Bu büyük ihtimalle sadece kendi grubunda kasabileceğiz. on iki. Bir savaş başladığında ustalık. Ustalık değeri çok yüksek. Kalkan kazanması durumunda iki tur boyunca yüzde yüz elli seviyesinde etkili olur diyor. Etkinin ard arda tetiklenmesi halinde etki süresi yenilenir diyor. Bu ustalık değeri çok yüksek. Yani ama dediğim gibi sadece kendi grubunda kasılacak büyük ihtimalle. Bakalım. Aura'yı gösterdik. Yeni gelen setleri gösterdik. Hero'ları kısaca değineceğim, inceleyeceğim. Ee, başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bir de Double Faction etkinliği devam ediyor. İki kat grup boş, grup boşluğu. Bir de şu iki yeni harita geldi. Buraları ben bile daha oynamadım. Burada beş yüz puan yapınca işte bu usta modu büyük ihtimalle. Evet, usta modu. Mucize dilek. Burada da normal modda mor dilek alabiliyoruz. beş yüz puan yapınca onu da şöyle göstereyim. Yeni yolculuk diyelim. Burada. Bu da daha sonra gelir büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi. Burada mesela birini Atla diyelim bakalım. Ha, savaş var. Marius etkinliği olduğu için Marius etkinliği oynuyorum şu an. otuz üç dönüyorum ben Marius'ta. Neyse biz açılımımıza geçelim. Bakalım hangileri gelecek. Sadece mor dilek açacağım. Sarıları festival hero'larına saklayacağım açıkçası. Epic koymamışlar. Kısaca bir hero'ları da inceleyelim. Winona diye bir epic var. Önce epic'ten başlıyorum. Tek bir düşmana yüzde elli saldırı hasar veren iki aşamalı bir saldırı gerçekleştiriyor. Bu yakmacı, aynı zamanda iç kanamacı. Nasıl bir hero yapmışlar? Burada A ikisi güzel. İki tur boyunca tüm müttefiklerine saldırı artışı veriyor. yüzde kırk. Şu saldırı duruşu duruş değeri azaltım etkisini yüzde yirmi arttırır diyor. Burada dediğim gibi o stamina olayı onu arttırıyor. Epic böyle bir hero. Aniru'dan Moxie'ymiş. Moxie'den başlayalım. A biri tur metresini yüzde on azaltıyor. Görünmez tilki, tilki fırçası, tilki fırçası ayrı ayrı okumak lazım bunları. Dediğim gibi ben bunları biraz inceledim. Yani ben kendi grubu ve haftalık boss takımı dışında çok bu hero'ların kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Moxie böyle. Nessa var. Nessa'nın şekli çok güzel bu arada. Tek bir düşmana iki aşamalı bir saldırı gerçekleştiriyor. yüzde yüz saldırı hasarı, iç kanama hasarı. Burada tüm düşmanlara diyor. Burada tek bir düşmana. Yani şuradaki hasarlara bakınca şu iç kanamayı inceleyelim. on katmana kadar birikebilir. Her bir katman her turda harekete geçmeden önce duruş değerini yüzde elli azaltır sahibinin. Bu esnada sahip saldırgan yüzde yüz saldırı hasarı alır. Her sahibin duruş değeri yoksa ya da azsa bu hasar yüzde yüz elli artar. Duruş değeri yüzde elli veya daha fazla olursa duruş, duruş değerini ek olarak yirmi beş düşürür. Bu duruş değeri dediği tamamen dediğim gibi e, geldiğinde de incelersiniz. H P'sinin altında tur metresinin barının gösterdiği yerde alt tarafta bir stamina olayı var. O azalıyor. Skill vurduk, damage yedikçe azalıyor. Yani hero'lar bu şekilde. Nessa, Aniru, Aniru çok güzel bir hero'ya benziyor. Saldırı düşüşü ve hız düşüşü atıyor. A birini çok beğendim. Kendi grubunda kesinlikle kullanılacak support. İşte burada C P arttırıyor. Duruş değeri yeniliyor falan filan. Bu kendi grubu için vazgeçilmez gibi görünüyor Aniru. Onun dışında Dianmu, bunu çok beğendiğim söylenemez. Hız artışı vesaire var da. Bu da kendi grubunda kullanılır bu arada. Bütünleşme iki, savunma artışı iki. Neyse biz açılımımızı yapalım. Hepsini gösterdik herhalde. Bu da çok şekil bir hero'ya benziyor. Savunmacı ama savunmadan kanam, iç kanama hasarı veriyor. Bakalım. Çok uzattım biliyorum ama açılıma geçebiliriz artık. Yeni gelen şeyleri göstermek istedim sizlere. Başlıyorum. İnanın ne gelsin, tam hero'ları da incelemediğimiz için, ilk defa gördüğümüz için Aniru'yu istiyorum açıkçası. Bir tane Aniru gelebilir. Yani şu anki hero'lar için oyunun seyrini çok değiştireceğini düşünmüyorum. Kendi grubu ve haftalık boss takımında iç kanama takımı kurmanız için hero'lar var şu an. Erken patlatmadı hiç. Evet, yeni Aniru geldi. <laughs> İlk istediğim geldi. Bilmiyorum nasıl bir hero, güçlü mü? Denemek lazım. En azından ilkinde Aniru'yu çıkarmış olduk. Devam edelim. Dediğim gibi sarıları açmayı düşünmüyorum. Sarıları festivallere saklayacağım. Morları da hem food için hem de yeni gelen grupta iki üç tane veya bir iki tane hero elde etmek için morları açıyorum. Bayağı bir yem gelecek. altı yüz, yaklaşık altı yüz tane mordan. İnşallah yine daha yeni gelen epic gelmedi. Yeni gelen epic'i de ne yapacaksak sadece saldırı artışı için. Gerçi başlarda hero bulamayacağımız için kasılabilir. Element City'de de muhtemelen bu grubu da eklerler. O yüzden buradaki bazı hero'lar lazım bize yani.
Burada ver yine bir öncekinde olduğu gibi. Yeni epic geldi sonunda. Yani bu da support. Saldırı artışı veriyor. Burada ne varmış? Yakma. Yani çok beğenmedim bu epic'i ya. Evet. Yeni Ariel ne ya? Yeni gelince sevinmiştim. Neyse. İlk çöpümüzü aldık. Devam. O yeni setlerden üçlü olan saldırı yetenek hasarı, temel saldırı hasarı falan. Onu çok beğendim gerçekten. Mekin geldi. Mekin yeni hesaplarda çok güçlü. Burada bir ellili patlatalım mı? Tam elli dört var. Gelmedi herhalde. Heh, geldi. Yeni lütfen. Evet. Diyan mı? Diyan mı da dediğim gibi support yine. Bütünleşme iki verir diyor. Savunma artışı iki verir. Hız artışı neredeymiş? Tur metresi. Ha, X birde hız iki veriyor. Bu X birde güzel bir hero. Kendi grubu için en azından güzel bir hero. Diyan mı? İkinci hero'muzu aldık. Şuradan da en alttakiler geldi. Buradan hangisi iyi? Şu ne sayı istiyorum. Bir tane de atak. Bir tane de atak çarı alırsam iki piti görür müyüz? İki piti çok zor. Bir tane erken patlatması lazım. Hiç erken patlatmadı bu arada. En azından yeni gruptan iki tane hero aldık diyebiliriz. Bir tane ellili açacağım.
üçte iki. Yani Ariel çöp. üç tane piti gördük. İkisi Rate Up'tan geldi. Evet, vermedi. Bir ellili daha patlatıyorum. Erken ver biraz. Biraz erken ver. Şuralarda ver bir tane. Yok, vermeyecek. Yeni Epic'te üçüncü geldi. Eksi iki oldu. Aa, bunu hiç erken patlatmadı. Bir onlu açalım. Hadi yine Rate Up'tan ver bize. Bu da yeni. Güzel. Evet. Bir tane de atak hero'su aldık. dörtte üç gidiyoruz. Yani hangisi daha iyi, hangisi daha kötü bilmediğim için dörtte üç hero çıkardık. Şu doksan taneyi açsam mı? Pull gelecek. Pull dönüştürmem lazım. Önümüzdeki pazartesi yeni pull eklerler buraya. Ama büyük ihtimalle yeni gruptan bir pull eklerler. Şuradan hazır açmışken bütün morları açalım ya. Hiç. Belki bir piti daha görürüz. yüz tane var. dörtte üç yaptık. Bunun onunu açacağım. Son yüzü. Weasley. Bir tane erken patlatsan ne olur ya? Şöyle bayağı bir erken. Aa, bunu da yeni almışız. Gertrude. Hadi oğlum, son elli. Erken ver be. Videodayken şu pitiyi de görelim. Yok, göstermeyecek bize bunları. Güzel açılım oldu bence. üç tane yeni gelen yeni gelen Epic de bu arada eksi üç oldu. üç tane yeni gelen Hero'dan aldık. Nessa, Dianmu, Aniru. Mor gelirse belki şu pitiyi de görürüm. Şu an için burada bitiriyorum videoyu. Şanslı bir açılım olduğunu düşünüyorum. dörtte üç aldık. Bir tane çöp aldık sadece. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.